Raşit Bey, artık bu kadar detaya girmeyelim isterseniz. Nimet Hanım barışmak için her şeye razı. Ben öyle görüyorum. Gerisi birlikte hallolur. Ne dersiniz?
Bence de Raşit Bey. Hadi uzatmayalım artık.
Katiyen olmaz. Her şeyi tek tek onaylatmadan barışmam. O kadını tanımıyorsunuz benim kadar Şevketçiğim. Belki sıkıldınız ama...
Yok canım, estağfurullah.
Benim şartlarımı aynen tek tek kabul edecek. Gelip buraya hepimizin önünde benden özür dileyecek sonra.
Tamam, biz bu işte aracıyız. Tabii siz nasıl isterseniz.
Eksik olmayın Şevketçiğim. Zaten siz arada olmasanız.
Efendim? Var mı yeni bir gelişme? Söyleyeceğim. Ne diyor?
Tamam. Çıkarmıştır yine bir pürüz. Cem, ne diyor evladım?
Hmm, yedinci madde. Cem, annem yatağın sol tarafında yatamaz, bilmiyor musun? E uyuyamıyor kadın. Konuş şunu bakalım.
Sen de ısrar etme şu maddede be Nimetciğim Allah aşkına.
Uyuyamıyorum ayol, aa, kapris mi yapıyorum sanıyorsunuz? Yatamam. Ne diyor kızım?
Konuşuyorlar anne, bir dakika söyleyeceğim.
Zorluk çıkarıyor şimdi değil mi Allah'ın cezası? Ağır satıyor kendini.
Yavaş Nimet, duyacaklar.
Duyarlarsa duysunlar.
Olur mu ama bu kadar yol aldık. Tam barışırken.
Siz arada olmasanız hayatta barışmazdım ya zaten onunla. Ne diyormuş kızım?
Konuşuyorlar anne, bir dakika söyleyeceğim.
Ne varmış acaba bu kadar düşünecek? Söyle sen de o zaman kızım. Ben de onun horlamasını çekemem. Yedinci maddeye ek koysunlar.
Bak şimdi durup durup bir şey çıkarıyorsun sen de Nimet.
Horluyor şekerim. Yedi mahalle öteden duyuluyor adamın horultusu. Çekemem.
Tamam, konuşacağım şimdi. Tamam, tekrar görüşürüz hadi.
Ne diyor evladım?
Yatağın solunda uyuyamam diyormuş Raşit Bey.
Katiyen olmaz. Ben de uyuyamıyorum. Yatağın sağı benim. Söyle. Aksi halde bu iş burada biter. Keselim görüşmeyi.
Yatağın sağ solu mu olur Raşit Bey? Bırakın bunları Allah aşkına. Uyuyacak adam her yerde uyur.
Olmaz Şevketçiğim. Başladı yine pürüzlere bak. Katiyen. Taviz vermem bu saatten sonra o kadına. Ben ne diyorsam o olacak.
Ee, siz bilirsiniz tabii. Say ya. Ben ne tarafta yatıyorum? <laughs>
Söylüyorum böyle Raşit Bey.
Söyle evladım söyle.
Ha bir de e, horluyormuşsunuz.
Yalan. Vallahi iftira. Aa, görüyor musunuz?
Hı hı.
Daha barışmadan başladı kadın. Ben melek gibi uyurum yahu.
Bu ne yahu? Cenevre Barış Konferansı'nda geçti Allah Allah. Herkesin işi var.
Ne oluyor acaba?
On ikinci maddede anlaştılar ama yedinci maddede sorun varmış.
O neymiş acaba?
Yatağın sağ tarafında kim yatacak maddesi. İkisi de ben yatacağım diyor.
Tövbe! İnsanı zorla günah sokar bacım bunlar, affedersin mübarek günde.
Sokarlar vallahi. Şevket Bey çıldırmak üzere. Yapışacak şimdi gırtlağına. Şey, şey. Özür dilerim efendim, özür dilerim.
Ne yapıyorsun burada Ergun?
Efendim bakayım dedim bir emriniz varsa.
Git başımdan Ergun. Zaten kafam bozuk.
Heh, ben de şimdi arkadaşlar onu söylüyordum efendim. Anlaşabildiler mi bari?
Yok canım. Anlaşamaz onlar. Abbas efendim bir sigaran var mı?
Var babam, affedersin.
Ee, şey sigara mı içeceksiniz efendim?
İçeceğim bir tane. Bunu aldım. Bir de kahve yap bana Abbas efendi.
Baş üstüne babam.
Bu ne ya?
Efendim içmeseniz kalbinize zararlı.
İçeceğim. Dayanamayacağım yoksa.
Ne söyleseniz haklısınız efendim. Dayanılmaz bunlara. Ben olsam pencereden fırlatır atarım vallahi.
Hoş geldiniz Şükrü Bey.
Hoş bulduk.
Gel Şükrü gel. Başımız belada.
Ne oldu abi?
Ah efendim ah. Raşit Bey içeride. Barıştırmaya çalışıyorlar Nimet Hanım'la. Ellerinde madde madde özel şartlar.
Aynen öyle. Görüyor musun başımıza gelenleri?
İçme şunu abi ya.
Şükrü bırak içeceğim, şiştim.
Ben de söyledim efendim. Bunu aldı bunu aldı.
Bana yardım etmek istiyorsan gir içeriye. Çocuk yalnız kaldı. Biraz da sen konuş şu herifle.
Tamam.
Hasta efendim. Vallahi hasta. Buyurun.
Ergun dur bakayım, gelme sen. Merhaba.
Oo amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel Şükrücüğüm gel. Kusurumuza bakmayın. Sizi de meşgul ediyoruz böyle işlerinizin arasında.
Olsun canım. Siz anlaşın da. Ne durumdasınız?
Anlaşamayacağız Şükrücüğüm. Başladı yine pürüz çıkarmaya Nimet. Baksana şu şartlara.
Bakayım. <laughs> Bu ne ya?
Gülme Şükrücüğüm gülme. Mecburen bu maddeleri koydum. Ah tanımıyorsunuz siz o kadını.
Aa, bir dakika. Arıyorlar. Özge? Ne haber?
Cem tamam. Annem hepsini kabul ediyor. Birkaç küçük pürüz var ama onları da gelince baş başa konuşuruz diyor. <laughs> Hadi size de geçmiş olsun. Öpüyorum.
İşte bu kadar. Hadi Nimetciğim, gerisi kolay. Halledersiniz artık baş başa. Ha?
Ah inşallah.
Hadi.
Ne diyor kızım?
Tamam anne, bekliyorlar.
Dua edin bana.
Hadi Nimetciğim, her şey yolunda gidecek, görürsün. Sakin ol lütfen, tamam mı?
Hadi anne lütfen, sana bir sakinleştirici vereyim mi?
Allah Allah, deli miyim kızım? Konuşacağım tabii sakin sakin.
Hadi hadi.
Oh, sigarayla kahve iyi geldi.
Afiyet şeker olsun babam.
Şükrü ne yaptı acaba?
Bir bakın isterseniz efendim. O da sağ olsun sizin gibi sinirli. Bir tatsızlık olmasın.
Bakalım ya Cem ne yapsın?
Vallahi efendim çok sabırlıymış maşallah.
Hadi bakalım, bitti.
Bitti mi?
Bitti abi. Nimet Hanım sözleşmeyi imzalamaya geliyor.
İyi iyi. Bu iyi haber işte.
Böyle işte Şevketçim. Bak nasıl kabul ettirdim şartlarımı. Madde madde. Tek tek.
Tebrik ederim vallahi efendim. Bu kadar olur. Çok şükür efendim, çok şükür. Bugünleri de gördük. Aman neyse, tatlıya bağlansın da.
Nerede Raşit?
Toplantı salonunda efendim, sizi bekliyor, buyurun.
Yalnız mı?
Evet evet, yalnız. Baş başa görüşeceksiniz.
Ne olacak acaba?
Demet, geldi mi Nimet Hanım?
Geldi geldi. Yavaş.
Efendim Nimet Hanım geldi.
İyi, buyursun.
Raşit merhaba.
Merhaba, otur.
Aa, ne oluyor ayol öyle? Talim mi yaptırıyorsun askerine? Çeker giderim ha.
Nasıl istersen. Ergun çık.
Hemen efendim, hemen. Görüşürüz baş başa. İnşallah her şey düzelecek. Kalbimiz sizinle.
Tamam mı? Kabul ediyor musun bütün şartlarımı? İmzala.
Tamam da Raşit, birkaç küçük nokta var. Onları konuşalım.
Ha, anlaşıldı. Başladın mı yeni yeni pürüzler çıkarmaya?
Nasıl durum Ergun Bey?
Fena değil. Oturdular, karşılıklı imzalayacaklar.
Oh! Aman imzalasınlar, defolsunlar başımızdan.
İyi dedim bacım, iki cıvık affedersin.
Abbas fırla hadi. Pastayı hazırla, çayları da koy.
Baş üstüne müdürüm.
Ne oldu acaba?
Her şey olabilir vallahi. Siz de ne diye bu delileri buraya çağırdınız be abi?
Ne yapalım oğlum? Bizim şahitliğimizi istiyor tahta kafa.
İnşallah bir çıngar çıkmaz. Senin de işin zor vallahi Cem. Kalmışsın iki çatlağın arasında.
Özge de çılgın biraz amca. Sen onun öyle sakin durduğuna bakma.
Vah leylek oğlum vah.
Gel. Ne oldu?
Efendim tamam. Oturttum ikisini de karşılıklı imzalıyorlar. Gelebilirsiniz. Pastanız da hazır.
Oo, hadi bakalım.
Hakikaten o efendim. Gürültüsüz patlasız bitti ya şu iş. Çok şükür.
Hmm, hadi bitirelim biz de bu işi.
Yo. Benimle öyle kaldığın oteldeki oda hizmetçinde konuşur gibi konuşamazsın Raşit. Yırtar atarım vallahi şimdi sözleşmeni.
Yırt bakayım yırt. Kolay değil öyle hanımefendi.
Aa, ne dedin?
Kolay değil dedim öyle Nimet Hanım. Uğraştırma beni. İmzalayacaksan imzala, imzalamayacaksan çık git buradan.
Öyle mi?
Öyle.
Al imzaladım. Seni de böyle paramparça etmezsem buraya gel, buraya gel. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Aa, e, dur Nimet.
Dur.
Efendim.
Ay,
Ne oluyor?
Kör olasıca.
Bir dakika ama
Şevketçiğim kurtarın beni, çıldırdı gene.
Ay çıldırttın evet.
ne oluyor? Bir dakika.
Ay çekil sen de şu aradan. Allah'ın